Konut bölümüne geldiğimiz zaman 2011-2014 yılında konut ruhsat sayıları, yani bizim arz tarafını ilgilendiren verilere baktığımız zaman yılda 2014 yılı için söylüyorum 1 milyon bağımsız bölüm için ruhsat verildiğini gördük. 2017 yılında yaşanan bir rekor vardı. 1.4 milyon bağımsız bölüm için ruhsat verildi. Türkiye için yapılan birçok araştırmada Türkiye'nin ihtiyacının yıllık 550-600 bin bandında bir bağımsız bölüm ihtiyacı olduğu söyleniyor. O halde 2017 yılına baktığımız zaman 1.4 milyon bağımsız bölüm için verilmiş olan ruhsatın oldukça fazla olduğu aşikar. Bunun altında yatan sebeplerden biri planlı alanlarda yapılan imar planındaki değişiklikti. Bu değişikliği kaçırmamak ve yeni plan yönetmeliklerine dahil olmamak için müteahhitler biraz hızlı hareket ettiler. Biliyorsunuz ruhsat almak demek inşaatı yapmak demek değil. Bu sebeple ruhsatın alınması hemen üretime geçilmesi anlamına da gelmiyordu tabii ki. 2017 yılından sonra ruhsat sayıları 2019 yılında yaklaşık 325 bin adetlere kadar geriledi. Bu da demek oluyor ki bizim yıllık ihtiyacımızdan daha düşük ruhsat verildi. Konut satışlarına baktığımız zaman 2013 yılında toplam gayrimenkul satışı 2.2 milyon adetti. 2017 yılında 2.6 milyon adede kadar yükseldi. 2020 yılında 2.7 milyon adet toplam gayrimenkul satıldı ve konutun payı 2017 yılından itibaren %55'lerin üzerine çıkmaya başladı. 2020 yılındaki konut satışları bir önceki seneye göre %11 oranında artmış oldu ve 1,5 milyon adet konut satışıyla son 8 yılın zirvesine çıkılmış oldu. Ve bundaki en büyük pay tabii ki konut kredisi faiz oranlarının çok yüksek olduğu bir dönemde oldukça düşük konut kredisi faiz oranlarının sağlanmış olması, geri ödemesiz bir sürecin olması ve uzun vade. Bunlar sonucunda konut satışları da patlamış oldu. Birinci el satışlar konut satışları içerisinde bizim ilgilendiğimiz alanlardan bir tanesi. Birinci el satışlar, yani sıfır konutların satışı toplam konut satışlarının içerisinde üretimin ne kadar olduğu ile ilgili bize fikir veriyor. Aynı yapı ruhsatlarında olduğu gibi. 2013-2018 döneminde birinci el konutların payı toplam satışın içerisinde %45'ler dolaylarındaydı. Bu ikinci el konutlarınsa yaklaşık %55'ler dolaylarında olduğunu söylüyor. 2019 yılına geldiğimiz zaman birinci el konutların payı %38'lere kadar geriledi ve ikinci el konutlar %62'ye kadar çıktı.
470 bin birinci el konutun satıldığı 2020 yılında ikinci el konutların payı %69'la son 8 yılın en yüksek oranına çıkmış oldu. Yapı ruhsatlarına özet bölümünde de değindiğimiz gibi 2017 yılında 1.4 milyonla zirveye çıkışıyla birlikte 2018 yılında da en dip değerlere kadar düşmüş oldu. İpotekli satışlar, yani kredi kullanılarak yapılan satışlar. 2013 yılında 1.1 milyon konutun yaklaşık %40'ı ipotekli satışlardan oluşuyordu. Bu sonraki yıllarda %33'lere kadar, yani her 3 konuttan bir tanesinin kredili satılmasına kadar gerilemiş oldu. 2018 yılında bu oran 5'te 1'e düştü. Yani %20'ye kadar geriledi. 2020 yılındaki kampanya ile birlikte tekrardan %38'e belki de geçici olarak yükselmiş oldu. Konut fiyatlarına geldiğimiz zaman 2011 yılında İstanbul'da ortalama bir konutun birim metrekare fiyatı 1533 liraydı. Bu Aralık 2020 yılında 6484 liraya kadar yükselmiş oldu. İstanbul'daki birim fiyat her yıl %15 oranında arttı. Ancak bu reel değil tabii ki. İstanbul'dan sonra İzmir'e baktığımızda İzmir her yıl %15.4 oranında konut fiyatlarında artış gösterdi. Ankara'ya baktığımızda ise Ankara her yıl sadece %11 oranında fiyatlarda artış göstermiş oldu. Türkiye ortalamasına baktığımız zaman son 10 yılda her yıl %14,5 oranında konut fiyatlarının yükseldiğini görüyoruz. Konut birim fiyatlarında en yüksek artış 2020 yılında gerçekleşti. 2020 yılında Türkiye ortalamasına baktığımız zaman konut fiyatları %30'un üzerinde artış göstermiş oldu. Konut kira ilişkisi, yani bizim kira çarpanı olarak